İdama nasıl bakıyorsun? Sadece kasıtlı cinayetle sınırlı olmakla birlikte idam haktır, olmalıdır. Ne demek kasten adam öldürmek? Bu insanların idam edilmesi gerekir. Ama insan hakları bilmem. Ölenin hakkı yok mu? Ölen insanın ailesinin, çoluğunun, çocuğunun, karısının hakkı yok mu? İdeal koşullarda sadece bir cana karşılık olmak üzere ama idamı desteklerim. Tecavüzde ben kesinlikle hadım istiyorum. Kesinlikle lazım. Kesinlikle. Tecavüz evet çok ağır bir suç. Müthiş bir kötülük ama ben idamı kasten cinayet ile sınırlı tutarım. Tecavüzün cezası ise bir kere hadım olacak. Hadım üstüne tazminat olabilir, hapis olabilir. Mustafa'cığım, yani Allah sadece bir cana karşılık olmak üzere idama cevaz veriyor. Tecavüzün karşılığı idamdır diyemem o yüzden. İdam dediğim gibi yani bu tür konularda benim referansım Kur'an'dır. Kur'an'a referans veririm. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak ve haksız bir cana karşılık olmak üzere. İdamın şartı budur. Cinayet dersen evet idam derim ama tecavüze idam diyemiyorum. Ne kadar vahşi bir şey de olsa. Ben bedene ceza verilemez prensibine çok karşıyım. Bence gayet verilmeli. İşte tecavüzcü örneği bunun en büyük örneği. Bedene ceza verilemez. Niye? O bir başkasının bedeni üstünde hak iddia etmiş, ırzına geçmiş. Ben onu öyle bir kopartırım ki yediririm bile ona. Bedene ceza yeri geldiğinde verilmeli bence. Hiç de ilkel milkel değil. Çünkü adamın yaptığı, işlediği suç ilkel. İnsana yaraşmayan bir şey.